Bir gün böyle balıkta gidiyoruz. Tamam mı? Şöyle açıklarda koca koca yunuslar var. Sonra tekneci bizi götürdü. Dedi burada iyi balık çıkıyor. Biz de ondan sonra tekneciye dedik tamam hadi götür bakalım neler var neler yok. Çipra var, kol, kopez var, kolyoz var falan derken adam bizi götür çiftliklerin yanına. Tamam mı? O gün hiç balık çıkmadı. Meğerse yunuslar balıkları kovalamış. Sonra dedi burada balık olmuyor. Ne yapalım ne yapalım diye gezerken dedi öbür çiftliklere giden bari. Orada iyi balık yapıyor. Biz de öbür çiftliklere yola çıktık. Vardık. Bir güzel balık çıkıyor, bir güzel balık çıkıyor. Anlatamam. Mükemmel balık çıkıyor. Çekmeyi yetiştiremiyorsun yani ha.
Hikaye.
Çekmeyi yetiştiremiyorsun. Sonra yem bitti. Öğlen olmadan yem bitti. Ondan sonra ne yapalım dedik. Dedik fazla oltası olan var mı? Ben yemi olan var mı? Tam balığın çıkacağı saat. Yem bitti. Oltalar koptu.
Çantalar doldu.
Çantalar doldu. Ama hala balık çıkıyor. Düşün. O kadar verimli bir mera. Sonra parasıyla adamlardan yem aldık. Öyle olunca
Tuttuğumuz balıkları verdik, yem aldık.
he, tuttuğumuz balıkları verdik. Karşılığında yem aldık. Aa biz de yüklü, biz de yüklü. Aa tamam ha. Oğlum. Biber acı mı ya?
Acı.
Yeni meraya geldik. Burada iyi sırtı kara çıkar ha. Yunuslar bir tarafa, biz bir tarafa. Yunuslar bir tarafa, biz bir tarafa. Ko koşa kapmaca oynuyoruz. Neyse. Yerimizi alalım.